En sonki yavru.
Hı.
Parasını geri mi verdiniz?
Verdik ama tuvaletler
Kanka biz Backrooms'a düştük. Niye böyle lan?
bitirme ya ben Mehmet almaz.
Ne bileyim işte.
O gün gitmiş almış her şeyini.
Neyse yürüyek hadi.
Dedi ben ne yapacağım bunları ablam ya dedi. Sen dedi kedenin parasını at bunlar senin olsun demesin mi bana? Ben de zaten kapalı tuvalet istiyordum.
Neyse kanka hadi gidelim. Bende niye yeşil üst var?
Ne yapayım ya?
Bilmiyorum kanka, Allah seni. Ben Allah beni ne yarattı? Müdür giydirdi bunları. Hepsi müdürün yüzü.
Kapının önündeki
Hey, doğru söylüyorum ben.
ben ya. Vallahi dişi olsa var ya saklardım.
Kanka ok var.
O çocuk için bana.
Ok mu var? Evet, ok varmış lan.
Hayır.
Kanka burada yemin ediyorum Backrooms'un suratları falan gösteriyor.
Aradım ben hastaneyi.
Şöyle şöyle gidiyor.
Mustafa'yla gidecek.
Kanka camanlar geliyor. Kanka ne camanları oğlum ya. Lan harbiden camanlar geliyor.
Olmazsa ben
Vallahi camanlar geliyormuş.
bu kadın şey yapıyormuş. Mikroçip aşılama yapıyormuş.
Kanka.
Eğer o olmazsa
Senin ağzına tüküreyim kanka.
tüp bebek yaptırtalım dedim.
Kanka. Yiyecek bu beni.
Yaptıracağım ya. O yani bir tane daha olsun yani. Mehmet çok istiyor.
Kanka yardım et.
Ama inşallah bu kadın çünkü ben çok
Kanka, kanka. Arkadaşlar bir de bu Backrooms videosunu Abbas'ına öğreteceğim. Yani bana her gün söylüyor kanka mod nasıl alıyorum, ben de istiyorum. Öğreteceğim yarın da. Bak bana Spider-Man gelmiş. Ve ben çok mod aldım. Skibidi Tuvalet falan. Mod gösterme videosu yapacağım. Bir de Skibidi Tuvalet yapacağım. Bir de Skibidi Tuvalet filmi yapacağım.
Dedi. Ben dedim benim de hadi 20 olsun.
Aynen. En olmadı öyle yap yani uğraşacağına.
Bu Bana gene benim Mustafa bir kere zaten Mustafa'yla gideceğim mecbur. İlk şimdi hani şey için görüşmeye. İkincide gitmesem de olur. Yumurtalarıma bakacak. Üçüncüde gene mecbur gideceğim. Çünkü aşılama yapılacağı zaman
Arkadaşlar bende çok mod var.
sperm alıyorlar ya.
Ha.
Mustafa mecbur gene
Abbas sana öğreteceğim kanka. Üzülme.
Aşılama değişinden mi alıyor sperm?
Modu öğreteceğim vallahi.
sperm veriyor. Kalitelileri topluyor. Öyle yapılıyor.
Artık bilsin ya da bugün de gösteririm.
Gözde aradı dün beni.
Ha.
Ne yapıyorsun dedi gece saat.
Ya da akşam çekerim.
Onlar orada akşam 7 ya. İyi sen ne yapıyorsun? İyi dedi. Rüyamda gördüm seni dedi. Ondan aradım iyi misin? İyiyim dedim.
Ölümsüz mü? Hayır.
Nasıl gördün? Hamileydin ama kızım olacaktı dedi.
Kanka senin ağzına tüküreyim, öldüm.
Kafasına çekermiş.
Ay Allah'ım evde kaldı.
Aa.
Neden öyle dedi? Mustafa'm bence kıl mı?
Kanka ben kaçıyorum. Lan öldüm zaten.
Gördü bir kere. Mehmet hamileydim ben. Eda dedi sen var ya açık kapıyı alana gideceksin.
Gel buraya. Zaten beni yalnız bıraktın kanka.
Bir hafta geçmeyecek doğum yapacaksın dedi bana. Gözlerini rüyaları çıkıyor.
Kanka öldü, kaç.
Sonra biz albüm çekimine gittik ya.
Kaç.
Hamileyken.
Bunlar da ne bileyim değişik değişik yüksek falan.
Gittik ona 2 gün 3 gün ne geçti ben Mehmet'i doğurdum.
Hem backrooms.
Çıkıyor yani onun bu şeyleri rüyaları.
Backrooms'unuza tüküreyim sizin.
Esra'nın
Aa, exit.
Senin olsun.
Allah kaçırdım.
Ben hiç takamıyorum.
Aha dünyaya geldim.
Kardeşi olsun kız erkek hiç fark.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, bay bay.